Hanımlar beyler, Emre Dursun YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir akıllı saat incelemesiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi alanı değiştirdim tekrardan, bilgisayar başına geçtim. Böyle daha iyi bir hava kattığını düşünüyorum. Lütfen bunu yorumlara yazın. Bu arka planı, bu setup'ı beğendiniz mi? Neyse, konuyu bölmek istemiyorum. Dediğim gibi bugün bir akıllı bileklik inceleyeceğiz. Ve bu akıllı bileklik tamamen spor ve sağlık için tasarlanmış bir akıllı bileklik. İçerisindeki geliştirilmiş özellikler sayesinde işte uyku takibinizi, kandaki oksijen değerinizi, nabız takibinizi falan çok düzenli bir şekilde ölçmenizi sağlıyor. Ürünümüz Huawei markasına ait Huawei Band sekiz akıllı bileklik. Bir önceki videoda söylemiştim, ben çok fazla akıllı saat kullanan bir insan değilim ama fakat Xiaomi'nin akıllı bilekliğini kullanıyordum ve birkaç sürümünü kullandım ve gerçekten hepsinden çok memnundum. Huawei'in bu akıllı bilekliğini de birkaç gündür deneyimliyorum. Verdiği sonuçlar da hiç fena sayılmaz. Kullandığım diğer akıllı bilekliklerle olan analizler vesaire falan çok yakın birbirine ve uyku takibini falan gayet güzel bir şekilde yaptığını söyleyebilirim. Zaten testlerin sonuçlarını videonun ilerleyen sürelerinde sizlere de göstereceğim. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen ürünümüzün kutu açılımına geçelim. Sonrasında telefon uygulamasıyla vesaire falan devam edeceğiz. Ha, bu arada tanıştırayım arkadaşlar. Rıfkı kendisi ürün inceleme videolarımda bana eşlik edecek arkadaş. Değil mi Rıfkı? Ben de öyle düşünmüştüm. Rıfkıcığım, bu arada ne diyorduk? Evet, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, tabi beğendiyseniz ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim efendim. Instagram'da beni takip etmek isterseniz de açıklamalarda Instagram adresimi de bulabilirsiniz. Hatta Telegram adresi de açtım. Burada da böyle güncel kampanyaları, fırsatları falan paylaşıyorum. Telegram adresime de gelerek indirime girmiş ürünlerin falan takibini oradan yapabilirsiniz. Satın almak istediğiniz ürünleri rahatlıkla Telegram kanalım üzerinden girip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini geçmek istiyorum. O zaman hadi ürünümüzün kutusunu açalım. Kutumuzun içerisinden bir adet şarj aleti, saatimizin kendisi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Onun dışında ekstra kayış vesaire gibi şey kutunun içerisinde bulunmuyor. Bilekliğimiz gayet şık ve sade bir tasarım ile karşımıza çıkıyor. Bu ürünün üç farklı rengi var. Zümrüt yeşili, sakura pembesi ve gece yarısı siyahı diye geçiyor. Bu bendeki şu an gece yarısı siyahı. Sakura pembesi ve zümrüt yeşilini de şu an ekrana koydum. Buradan bakabilirsiniz. Bir detay daha söylemek istiyorum. Bu modelin dışındaki, yani bu gece yarısı siyahının dışındaki diğer modellerde silikon kayış bulunurken bu modelde T P U kayış yer alıyor. Bilekliğin tasarım ölçülerine gelecek olursak bir nokta kırk yedi inç AMOLED bir ekrana ve iki yüz seksen iki P P I bir renk değerine sahip. Kalınlığı sekiz nokta doksan dokuz milimetre ve kayışsız ağırlığı ise on dört gram olarak karşımıza çıkıyor. Yani ürünün kolda duruşu falan bayağı böyle hafif, rahat, hiç kolunuzda yokmuşçasına bir his yaratıyor. Şarj süresi ve pil ömrü tarafına geldiğimiz zaman da saatimiz kırk beş dakikada yüzde yüz şarj olabiliyor ve on dört gün maksimum kullanım sağlıyor. Tabii bu on dört günlük kullanım süresi şeye bağlı, yani ne kadar yoğun kullandığınıza bağlı. Tipik kullanımda dokuz güne kadar şarj süresi idare ediyor. Tipik kullanım dediğimde oksijen takibi açıksa, uyku takibi açıksa, nabız takibi vesaire bütün bu ayarlar açıksa yaklaşık dokuz gün şarj süresi gidiyor. Yani kırk beş dakika doluma dokuz gün bir süre gayet yeterli bir süre olduğunu söyleyebilirim. Normal akıllı saatlere nazaran bilekliğin kullanım ömürleri bence daha iyi. Bir de sürekli açık ekran özelliği var. Eğer bu özelliği kullanırsanız da şarj süresi maksimum üç güne kadar idare ediyor. Ama zaten sürekli açık ekran özelliğini kullanmaya da gerek yok diye düşünüyorum bence. Ben öyle düşünüyorum. Sen Rıfkı? Rıfkı da bana katılıyor. Bilekliğimiz beş A T M su basıncına sahip. Yani elli metreye kadar bu bileklikte dalabiliyorsanız, tabii elli metre yerse, yani bunu yapabiliyorsunuz zaten, bu bilekliği de hak ediyorsunuz <laughs> demektir yani. Daha çok böyle tüple dalanlar için falan geliştirilmiş bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bilekliğimizin içerisinde çok yönlü sağlık ve spor modları bulunuyor. Bu modlardan da birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. İlk modumuz True Sleep üç nokta sıfır modu. Bu geliştirilmiş bir mod. Bu mod uyku takibinizi düzenli bir şekilde yapmanızı olanak tanıyor. İşte derin uyku sürenizi, R E M uyku sürenizi ve uyanık kaldığınız süreleri böyle detaylı bir şekilde analiz ediyor ve size daha sağlıklı bir uyku için ne yapmanız gerektiğini uygulama üzerinden sunuyor. Kaliteli bir uyku için gerçekten yardımcı bir mod olduğunu söyleyebilirim. İkinci modumuz TruSeen beş nokta sıfır modu. Bu da yine geliştirilmiş bir mod. Bu mod ise kandaki oksijen değerinizi ve nabzınızı düzenli olarak ölçüyor. Aksi bir aralığa girme durumunda falan size uyarı veriyor. Ve tabi bu da sağlığınızı kontrol altına almanıza olanak tanıyor. Üçüncü modumuz ise benim en sevdiğim modlardan biri True Relax modu. Bu mod stresinizi kontrol altına almanıza yarıyor. Yani benim gibi panik atak hastasıysanız eğer, böyle anksiyeteleriniz falan varsa bu mod çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim bunları düzenlemede ve kontrol etmede. Çünkü işte panik atak hastaları vesaire falan abi düzenli olarak nefes alıp vermesi gerekiyor. İşte belli aralıklarla atak anında vesaire falan. Bunu kontrol altına alması gerekiyor ki o durumu toparlayabilirsiniz. Bunu panik atak hastaları anlamıştır diye düşünüyorum. Bu bileklikte size bütün bunları kontrol altına almanız için böyle düzenli nefes çalışmaları yaptırıyor. İşte belli bir saniye tutturuyor, işte nefesinizi aldırıyor, bıraktırıyor vesaire falan. Bu gibi özelliklerle aslında daha motive bir yaşam sürmenizi olanak tanıyor diyebilirim. Bu modu kullanıyorum çünkü diğer bilekliklerimde de vardı bu mod. Gerçekten güzel bir mod olduğunu söyleyebilirim. Herkese tavsiye ederim. Bu arada hani panik atak hastası, anksiyeteniz falan yoksa da bence yapın arada bir nefes çalışması. Gerçekten çok rahatlatıyor. Bakın emin olabilirsiniz. Dördüncü ve son modumuz ise True Sport modu. Bilekliğimizin içerisinde yüz farklı antrenman modu bulunuyor. Seçtiğiniz antrenman moduna göre hareketlerinizi tanıyor ve gerçek zamanlı kalp atış hızı takibinizi yapmanıza olanak sağlıyor. Hele ki yüzme sporu ile uğraşıyorsanız bu saat bence tam size göre bir saat. dört ana kulaçtan birini algılıyor ve size ne kadar kulaç attığınızı söylüyor. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Aynı zamanda koşu yeteneği indeksi, haftalık antrenman yükü, dinlenme gibi verileri tutarak spor sürecinize katkıda bulunduğunu söyleyebilirim. Zaten bütün işinize yarayacak özellikler bu modlar sayesinde bilekliğimizin içerisinde var olmuş oluyor efendim. Telefon uygulaması kısmına geldiğimiz zaman da bütün bu verileri rahatlıkla uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Güzel ve sade bir tasarıma sahip bir uygulama yapmışlar. Uygulamaya saatimizin üzerindeki Q R kodu okutarak ulaşabiliyoruz. Ya da istersek de kullandığınız telefonun işte App Store'una yazarak uygulamaya ulaşabiliyorsunuz. Huawei Sağlık diye geçiyor uygulamamızın ismi. Uygulamayı yükledikten sonra cihaz ekle diyerek hızlı bir şekilde bağlantısını yapabiliyoruz. Uygulamanın ana sayfasında bütün değerlerimizin bir özeti yer alıyor. Burada anlık olarak bütün değerlerinize ulaşabiliyorsunuz. Gayet sade ve anlaşılır bir arayüz tasarlanmış. Yaklaşık üç gündür saati kullanıyorum ve vermiş olduğu veri sonuçlarını da sizlere burada göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bütün verilerimi uygulama üzerine çıkardı. Burada neler var? İşte genel olarak işte egzersiz, hareket, günlük yaptığım şeyleri falan değerini bize, bana gösteriyor. İşte sağlık yoncaları özelliği var. İşte nabzımın ölçümü var. Ne kadar uyuduğumu gösteren bir kısım var. İşte ağırlık kilonuzu giriyorsunuz, ona göre hesaplamalar yapabiliyor. İşte stres değerinizi kontrol ediyor. İşte kandaki oksijen değerinizi kontrol ediyor. Kan basıncınızı vesaire buraya girebiliyorsunuz ekstra olarak.
Bütün bu genel özellikleri ana menü kısmından görebiliyorsunuz. Ekstra egzersiz planları var içerisinde. İşte kendi yaşam tarzınıza göre buradan egzersiz planları oluşturabiliyorsunuz. Günlük koşu hedefinizi falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte açık alanda koşu var, kapalı alanda koşu var, yürüyüş, açık alanda bisiklet gibi ekstra özellikleri de yine mobil uygulaması üzerinden rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Keşfet kısmında da içerisinde müzikler bulunan bir kısım var. Burada rahatlatıcı müzikler bulunuyor. Nefes çalışmaları yaparken falan bu müziklerle daha da rahatlamanıza olanak tanıyor. Bilekliğimizin bağlantısını cihazlar kısmından yapıyoruz. Saat kadranları var. Burada ücretsiz kadranlar var ve paralı kadranlar bulunuyor. Tabii bu replika saatlere göre bunda ücretsiz kadranlar çok fazla bulunmuyor. Daha çok parayla satılan kadranlar bulunuyor. İşte ama App Store'daki uygulamalarla falan ekstra kadran ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında da kendi kişisel verileriniz var. Burada istediğinizi girebiliyorsunuz. Aslında telefon uygulaması da tamamen bu şekilde, ekstra detaylı bir şey göstermeme gerek olduğunu sanmıyorum. Zaten video süresince bütün her şeyi eksiksiz bir şekilde görmüş oldunuz. Evet, saate genel bir yorum yapacak olursam verdiği veriler benim diğer kullanmış olduğum akıllı bilekliklere göre hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Nabızda vesaire falan böyle iki üç nabız farkı falan oluyor. Ama genel olarak ölçümleri iyi olduğunu söyleyebilirim. Uyku takibini bence eksiksiz yapıyor. Yani onu fark ettim. Uyumadan önceki saate baktım ve işte sabah kalktım saate baktım. O aralığı hesapladım falan. Gerçekten hemen hemen doğru verileri bize gösterdiğini söyleyebilirim. E, orijinal bir saat. Huawei markası zaten bu konuda kendini bayağı geliştirmiş bir marka. O yüzden verdiği verilere güveniyorum. Zaten on dört gram bir saat, o yüzden kolunuzda yokmuş gibi oluyor bir süreden sonra, unutuyorsunuz saatin varlığını. Yani sporcular için hatta günlük kullanımda bile alınabilecek en iyi akıllı bilekliklerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ben çok memnun kaldım. Rıfkıcığım sen kaldın mı? Beğendin mi bilekliği? Rıfkı da beğenmiş. E zaten Rıfkı da beğendiyse onun üzerine laf söylemek bana düşmez. Ben Emre Dursun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Burada iki tane videom çıkacak. Onlara da bakabilirsiniz. Önereceğiniz ürünler olursa lütfen açıklamalara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın. Hadi ben gittim.